Kadıköy'de ilk yarı bir bir sona erdi. Fenerbahçe bir, Kocaelispor bir. Fenerbahçe maça hızlı başladı. Skriniar'ın kafa golüyle skoru beşinci dakikada bir sıfıra taşıdı. Ama yirmi ikinci dakikada konuk takım Petkovic'in frikik golüyle bir biri buldu ve Fenerbahçe ilk yarıda özellikle bir birden sonra biraz oyunu bozuldu ama Duran'la, Talisca'yla gole yaklaştığı anlar var. Yine de skor e, beklenenden farklı. Bakalım e, maç önü yorumlarının hemen ardından sevgili yorumcularımız e, devre arası bir bir girerken e, hem oyunu hem skoru e, hem Fenerbahçe'nin psikolojisini bize nasıl okuyacak? Serkan Balcı, senle başlayalım. Ne umdun, ne buldun devre arası itibariyle?
Yani <clears throat> ne umdum dersen oyuna çok iyi başladık. Gol de bulduk. İşte stoperimizin bir tanesi kesti, bir tanesi gol attı. Çok önemli bir şey. Ama yine oyun e, bekleneni veremedi. Forvetlerimizi topla buluşturamıyoruz. El Nesri hiç oyunda yok. Hiçbir şekilde etkin alanda buluşturamıyoruz. Etkin alanlara koşu da yapmıyor. Yani böyle o takımlara birazcık orta sahanın da devreye girmesi gerekiyor. Talisca e, ilk yarıya baktığı zaman daha dikkat çekiciydi orta saha olarak. Baktığı zaman şut atabiliyor, deniyor, oyunun yönünü değiştiriyor ters terse.
Deniyor en azından.
Biz burada en önemli şey kanatları da devreye sokamadık. Ondan sonra strateji olarak ne belirledik? Bak, belki e, önde baskı var. Yani sevindirici taraf bu. Çağlar daha diri oynuyor, daha böyle akıllı oynuyor. E, e, Skriniar'a baktığın zaman zaten kalitesi belli, iyi oynuyor. Ama yani Kocaelispor <clears throat> biz başladığımızda izlediğimizde yani takım o kadar rahat pas yaptırıyor ki. Ya biz bunları değerlendirmemiz gerekiyor böyle yakalamışken. Ama hiçbir şekilde etkin alana girdiği zaman o ceza sahasına o etkinliği yaratamıyoruz. En sıkıntılı noktalarda pas, o final paslarını atamıyoruz. O Semedo'nun zaman zaman stoper oynamasına rağmen e, destek vermesi ama o da etkili olmuyor. Buradaki en önemli taraf orta sahanın daha kreatif şekilde hücuma katkı vermesi gerekiyor. İsmail'in ilk maçı, ilk on bir ne kadar etkili oldu? Ona iş düşmedi gibi. Çünkü zaman zaman atak yapan Fred zaten haftalardır etkisiz.
Fred çok etkisiz ama.
Mourinho ile beraber etkisiz Fred. Ya daha böyle önde, daha böyle kreatif olması gerekiyor. Daha canlı olması gerekiyor. Hiçbir şekilde bekleneni veremiyor. Yani ikinci yarı ne yapar Mourinho? Yani bir İrfan Can...
O sorunu, o soruyu soracağım sana, tahminlerini.
Hı hı.
Bir de ilk yarıyı sevgili Evren değerlendirsin izin verirsen. İki takımın oyununu nasıl buldun? Ee, özellikle bir bire kadar farklı bir oyun ki tam ilk yarının ortasına rast geliyor ama bir birden sonra da e, Kocaelispor'un daha morallendiği, daha e, savunmada daha e, hareketli olduğu, yani farklı şeyler anlatan iki yirmi iki dakika, yirmi üç dakika izledik.
Evet, yani Fenerbahçe maçı çok iyi başladı. Yani on beş yirmi dakika zaten.
O bölümde de golü buldu. Ama ne ilginçtir ki Fenerbahçe'nin en iyi oynayan iki oyuncusu bence ilk yarıda Skriniar ile Çağlar.
Evet.
Düşün yani biri orta yaptı, öbürü gol attı. İki stoper. Bu büyük, Fenerbahçe büyük bir tehlike. Yani oyun içerisinde baktığında. Üretkenlik yine yok. Kocaelispor zaten gücü belli. Kapanamıyorlar da Serkan'ın dediği gibi yani oyunu, Fenerbahçe'nin oyuncuları da çok uzak duruyorlar. Özellikle ilk yirmi beş dakika, ilk otuz dakika. Ama bir şey top kontraya çıktılar. Orada bir kaptılar. Orada Mendez'le beraber bir
İki atak var.
Birinde
frikik.
Kaleye iki kere
Çağlar.
Gel.
gitti.
Yemeyeceksin. Oralarda o, o topu alacaksın. Yani Fenerbahçe'nin sıkıntısı bu. Yani gelmeyecek, getirmeyeceksin.
O top oraya gelmeyecek değil mi abi mesela?
Çünkü zaten sen baskıyı kurmuşsun.
Şikrin yere gelmeyecek o top.
on kişi savunmanın içerisinde Kocaelispor. Ko- e, Selçuk İnan'ı da tebrik ediyorum. Eskiden kendi atıyordu. Şimdi talebesine attırdı frikiyi. Yine Fenerbahçe'ye attı.
Ama orada biraz bu
Yani
Ya arkada.
frikik İrfan Can,
Ya
ama <clears throat>
İrfan Can'a yazar gibi geldi o.
ben şunu anlamıyorum abi İrfan Can. Ya barajın arkasında kime bakıyorsun abi ya? Ya bir yere baraj kurdurmuşsun abi. Ya sen kaleci barajın arkasında ne işin var ya?
kaleci oradan iner.
Adam öyle sert şut atmadı. Normal plase vurdu. Kapattığın köşeden gol yenir mi ya? Ya bizde
Hayır hayır, kapattığın köşe değil. Durduğun, durman
Durdu.
durduğun yer kötü
gereken
Barajı yanlış
zaten.
yerde.
Ama
kurdu ya.
Evet.
Değil mi?
kapattığın köşe gibi yani. Tam böyle barajın
Barajı biraz yanlış kurmadı mı?
Tabii tabii.
şeyini.
Barajı
Ya abi şu kadar alan yani.
Kapatmadı işte. Kapatsa yemez.
Kap ha, kapatma.
Kapattığın köşeden yemiş gibi olmadı.
Ya bakıyor topa bile, atlamıyor bile yani. Ya İrfan Can ya bu almışsın şans gelmiş. Kaleci de almıyorlar bak. Ya kardeşim bu maçta bu topu çıkartmayacaksın. Hangi maçta çıkartacaksın ya?
Zaten iki top gelecek değil mi?
Evet yani gelmedi bile yani topu. E, yani Petkovic'in vurduğu top başka top değdi mi İrfan Can'a?
Yok işte göğsüyle bir
Hatırlıyor musun?
Yok başka bir.
tane şey yumuşattı, onu aldı.
O daha o kadar.
O kadar yani.
Ama Fenerbahçe'de e, tebrik ediyorum.
Başka da top değmedi yani.
İlklerin takımı. Serkan. Yani e, Kocaelispor ilk golünü
Neden?
Kocaelispor.
Fenerbahçe'ye attı. Yani Fenerbahçe'de bu konuda tebrik ediyorum.
Ya ne hallere, ne hallere düştük.
Yani böyle ilklerde hep başarılı.
Yani bir yanı
<laughs> Bir defa kaleye geldiler. Yani Kocaelispor'a moral oldu e, o pozisyon. Tabii ki baktığında ikinci yarı her şey değişebilir. Kocaeli, yani Fenerbahçe zaten üstün oynuyor. Ama işte o son vuruşlar, son paslarda yine sıkıntılar var.
ya ceza sahasına
Var yani.
Şimdi o zaman e, hemen ne olabilir dönelim.
giremiyoruz abi. Cez ya İrfan Can değişikliği yapacaksın abi. İrfan Can'ı artık kazanman gerekiyor yani. Böyle bir oyuncunu yedek kulübesine oturtturamazsın ya. Bunu bir oynatacaksın biraz. Kötü de oynasa oynatacaksın. Bir oynayacak mı ya bu çocuk ya? Yani bir şekilde de dörtlüye döneceksin. Sana zaten gelmiyor ya. Birazcık hücum ağırlıklı. Evet sen oyuncu olarak hücum ağırlıklısın ama ceza sahasının içine giremiyorsun ya.
Tehdit sıfır abi.
Yani şu maçta on tane ceza sahasına girmiş. Senin dediğin gibi az önce yani ceza sahasına girmek değil yani. Etkin alanda hiçbir şey yapamıyorsun. John Duran ta nerelere gidip top almaya çalışıyor.
O en azından bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yapmaya çalışıyor.
Ne yaşadığına dair delil yok ilk yarıda.
En-Nesyri hiç yok. Oyunun başında hatırlıyor musunuz? Bir top kontrol etti kendi sahamızda. Ya topu kaptırıyordu ya. Öyle bir ilk dokunuşta top kontrol edilir mi ya? Sen Fenerbahçe'de oynuyorsun abi. Artık kendine gel ya. Kenar ortası kesiyorsun, ortada yoksun. Hangisine gideceksin ya? Ya bir maçta iyi oynayacak, beş maçta kötü mü oynayacak yani? Forvet böyle mi olur yani? Yani gerçekten sıkıntılı yani. Tamam geliyorsun, getiriyorsun. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerde büyük sıkıntı yaşıyoruz yani.
Ya artık biraz daha hızlı, biraz daha istekli olmak lazım. Ya biraz daha arzulu olmak lazım. Ya kötü gidiyor değil mi? Ya bir isyan eden lan bir şey yapan bir şey yok yani. Ya bir bir maç taraftar da alamıyorsun arkana yani.
Vallahi Serkan oynayacak içeride. Ha. Biraz da Ser, senin kadar hırsları olsa.
Enteresan bir şey yani. Çok enteresan bir şey. Hiçbiri isyan etmiyor abi. Hiçbiri. Yani yazık günah ya.
Vallahi çıldırıyor çocuk abi. Yapmayın gözünü seveyim ya bu kadar da.
Yok, e, şimdi ben sevgili seyircilerle e, paylaşayım. Yerinde duramıyor hakikaten.
Ya nasıl duralım abi ya?
Yani öyle seyrediyor.
Haklı ama ya. Bir de bir şey söyleyeceğim.
E, bu arada evet, evet bu arada Semedo'yu
Üçlü stoper oynuyor Fenerbahçe şimdi. Yine aynı. Üç. Niye abi üçlü halen daha?
E ben onu diyorum
Değiştir
oraya almış
mesela.
abi.
hatırla. Ya Semedolu üçlü oynuyor.
Ha, senin dediğin çıktı yani.
Evet.
İlk, o, böyle olabilir diyordun.
Evet.
Hani üçlü hangisi oynar?
Abi Oğuz
Abi adamlar kaleye gelmiyor Kocaelispor. on beş dakika baktın olmuyor, değiş, dörtlüye dön, bir
Bir
ya değil dön
bir şey
şey yap abi.
abi.
söyleyeceğim. Ee, rakip ceza sahasında bir kez topa değmiş Kocaelispor ilk, ilk yarıda. Bir kez. O da hangisi bilmiyorum. Hani
Gol olan pozisyon değil mi?
Gol olmasa faul olmuştur.
yok, ceza sahası dışı o.
Ceza sahası dışı doğru, o da, da ceza sahası dışı değil.
O ceza sahası dışı.
O da değil, doğru.
Ceza sahası içinde yani şöyle, lütfen beni Kocaeli Sporlu e, seyircilerimiz yanlış anlamasın. Yani rakip yarı alanda topla buluşması bir kere bir on falandır zaten Kocaeli'nin.
Oynanıyor maç. Demek ki buluşsalar iki üç gol atacaklar abi.
Yani. Değil mi yani?
Ya ama bak abi Kocaeli Kocaelispor ligin yeni takımı, hocası yeni, oyuncular yeni.
Rakip, bak ceza sahası demiyorum. Rakip yarı alanda topla buluşmuyor. Evet.
Yani Kocaeli'nin burada evet işte onu diyorum yani.
O zaman niye üç stoper hala inat?
Ya göreceksin bunu değil mi? Adamlar gelmiyor.
Aynısını konuş.
Göreceksin. Kardeşim hemen Çağlar'la Skriniar'ı koy abi. O, o oyun sistemini de değiştirebilirsin. Hemen öne ön plana Oğuz mesela orada ne kadar etkili? Ya ön, gönder öne. O koridoru kullanması önde. Zaten o topu ilk topları alıyorsun. Dönen topları alıyorsun. Ama etkin olamıyorsun ceza sahası içinde veya o ceza sahası üstünde. Alma Duran'ı ta oralara getirme. İçeride lazım o bize. Sen oradaki orta saha oyuncuların işte kenar oyuncuların orada etkin olsun. Orada topları kazansın. Dönen topları alın. Hücum edin. Araya pas atın. Orta sahadaki adam sürpriz koşu yapsın bir. Defansın bir şeyini bozun yani. Dengesini bir bozun. O yok. Şimdi mesela orta sahaya geldiği zaman top. Siz forvet hattının nasıl durduğunu gördünüz mü ya? Hareketsiz. Hareketli olmazsan çok sıkıntı yaşarsın yani.
Şunu yapar mısınız? Ee, şunu yapar mısınız? Tabii yani ya da e, Sayın Mourinho yapar mı? Evren senden Serkan'a doğru gelelim bu sefer. Ee, şöyle anlatayım. Semedo, Archie Brown, Çağlar, Skriniar, önünde İsmail, Fred sıfır katkı çıkar. İrfan Can'ı sağa koy, şeyi sola koy, Oğuz'u.
Oğuz.
E, Talisca, önde de iki santrafor.
Aynen.
Yani o zaten öyle bak maç hemen değişir.
Yani baklava dörtlü, dört dört iki bir.
Görürsün. Golü de bulur.
Bunu yaparsın.
Daha üretken olursun. Daha çok pozisyon bulursun. Şimdi dış şutlara kaldı biraz.
Yapar mı mesela ikinci yarı başlarken siz?
Olay şimdi dış... Ben vallahi kırk beşte Mourinho'nun şöyle bir şey yapmadığını yaptığını görmedim.
Vallahi
Yani belki bir, bir maç yapmıştır.
iki sıfır gerideyse yapar mı?
Bu maçta riske girmeyeceksin. Hangi maçta gireceksin?
Bir de Archie Brown'la Semedo kanadı gidip gelen oyuncular
Evet.
Bu kadar garanti oynamak futbolda evet Mourinho biraz kendini değiştirmesi lazım.
yani.
Yani hep bak bunları konuşuyoruz geçen seneden beri.
Bir türlü takıma şey yapmıyor yani. Bir deh demiyor yani. Bir değişsin de bir of, biraz daha ofansif oynayalım. Hep bir kontrol, hep bir kontrol. Arkaya illa bir adam koyacak yani. Ya üçlüye koyacak ya önüne koy.
Ama bu maç bu maç kontrollü bir şey değil ki abi ya.
Gerek yok.
Top sende hep.
Ge- takım gelemiyor zaten. Ben Mourinho'nun bir taktiğini daha çözdüm.
Nedir?
Bu maçla ilgili. İki stoperle gol atacağız demiş. Yani stoperler daha çok, Skriniar daha çok oyunda. Helal olsun adama yani şok oldum. Oyunu o kuruyor.
Skriniar ön tarafta.
Bir taraftan da Çağlar çıkıyor.
Bir de gol atıyor.
Çağlar bir de driplingle de geliyor, bozuyor savunmaları biraz.
Fener'in taktiği bu. Bir... Ya Mourinho orada bile savunma yapıyor hücumdayken bile.
Abi sana Kocaeli alan veriyor.
<laughs> Savunmada.
Sana alan veriyor. Alanı sen değerlendiremiyorsun. Yani koşacağı yerleri bile bilmiyor Fenerbahçeli oyuncular. Yani sıkıntı bu zaten. O hücum hakkında etkili olmak için ne yapman gerekiyor?
Ya Mourinho futbolda benim anladığım bütün savunma oyuncularıyla oynamak istiyor. Yani sekiz tane stoper versen onunla oynayacak. Onlar da hücuma gitsin. Veya işte onlar savunma yapsın. Ya bu maç onu gösteriyor. Orada üç tane stoperle oynuyorsun. Semedo stoper olmasa da o bölgede. Onlarla da oyuna çıkıyorsun.
Ya Mert Müldür'ü kullandığı gibi kullanıyor.
Evet.
Murat abi, Evren abi bu maçta dörtlüye dönsün, dediğini yapsın, maç dört bir olur.
Faul aldın Skriniar.
Bak ikinci yarı üç tane gol atarlar.
Ya Fenerbahçe yine kazanır.
Abi bu kadar da iddialı konuşuyorum. Aynı şekilde çıkarlarsa yine doldur boşalt. Saçma sapan bir hücum etkinlikleri. Hiçbir şekilde içini doldurmuyor. Kaleci yere yatmadı doğru dürüst. Yere yatmadı doğru dürüst. Ya kötü kaleci vursan bir tane gol olacak. Saçma sapan bir tane vurdun sektirdi. Ya bir sıkıntı bu zaten. O senin dediğin sisteme dönsün, dörtlü sisteme. Koy İsmail'i öne. Al İrfan Can'ı.
Dörtlünün evet.
Fred etkisiz. Ya ondan sonra bir yüklen bakalım bir. Daha kreatif olur. Frikikleri de kullansın İrfan Can. Talisca girsin içeri. Ya abi yapmayın ya. Gözünü seveyim ya.
Tabii Talisca üçler.
Şimdi Fenerbahçe mesela böyle e, yine kına kına kazanacak gibi gözüküyor.
Yapmayın Fenerbahçe ya.
Kazanırsa da. Yani düşün böyle de kazansa bu oyunda yine aynı tepkiler olacak. Yani oyunda bir değişiklik yok farkındaysan. Yani bütün takımlar zaten çoğu böyle kapalı oynuyor Fenerbahçe'de, Galatasaray'da. Yani bu gerçek.
Tabii.
Burada ha, üretkenlikte işte sıkıntı var.
Türkiye Ligi'nde. Evet.
Yani buna çalışmıyor Mourinho. Dersine çalışmıyor. Ya savunma, savunma, savunma. Yine savunma oyuncuları oyunu kuruyor. Bir duran top olursa işte kenardan gelen ortayla. Ortalar da çok etkili değil ki. Hepsi Kocaelispor savunması çıkardı. Bir En-Nesyri buluşamadı.
E zaten
Bir tane işte Çağlar'ın o pozisyonu. O attı orta.
o kadar. Bir de zaten hep böyle oynayacaksın. Rakip sana gelmeyecek ki. Sen Göztepe'de duvar oldu diyordun. Yüksekten oynadın. Sen zaten hep böyle oynayacaksın bu. Sen bu oyunu geliştirmen gerekiyor hücum hattını özellikle. Sen antrenmanda ne yapıyorsun hücum anlamında?
Bu arada tabii e, bu dört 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 iki baklavalı dört dört ikiye geçtiği zaman kanatlarda da ikişer oyuncun olacak.
Doğaçlama mı oynuyorsun yani?
Şimdi dikkat edersen Archie Brown'un bindirmeleri dışında sağdan hiç öyle bir şey Oğuz yapamadı. Çünkü yalnız adam kovalıyor.
Ye-
E Semedo hiç hayatında belki bir kere, iki kere sanmıyorum. Ben hatırlamıyorum üçlü savunmanın sağında oynadığını. O da gidemiyor.
Belki ilk defa oynamıştır.
Yani en azından iki kişiyle
İşte ilklerin takımı.
Tabii.
dediğin gibi rakip savunmanın arkasına saracak.
Bu rakip
Onu hiç yapamadılar. Ee, peki bir hamle yapacak mı? Yaparsa ne yapacak? Son sorum, devre arasını kapar.
Bence İrfan Can'ı almalı bana şey yaparsan.
Değil mi?
Fred'i çıkarsın. Orada bir riske girsin. Veya İsmail'i alır.
Ya da Fred'i oraya çek.
O çeker. Yani çünkü orada bir şey lazım. Kenardan orta risk yap, adam birebir de geçip şut atacak. İrfan da şimdi bir şey yapmak istiyor sonuçta. Onun da bir şeyi var. Ve oradan bir oyunu değiştirebilir.
Nesyri bu kadar kötüyken de oyunda kalmalı mı?
Kim?
Nesyri, En-Nesyri.
Nesri, Nesri'yi bak.
Kalmalı çünkü üçüncü bir alternatifi yok.
Değil mi?
Yani Cenk de sakat. Oradaki ne yapacaksın?
Ya Talisca'yı bir sürersin arka tarafa. Orta sahanı kuvvetlendirirsin. İrfan Can Kahveci alırsın oyuna. Fred'i çıkartırsın oyundan.
Bence Szymański'yi de alır bak.
Yani Cengiz'i bile kullanırsın.
Mourinho.
Ya Cengiz bile iş yapar bu takıma karşı ya.
Cengiz hayatta almıyor ya.
Ya almıyor da yani kullanabilirsin yani.
Almıyor Cengiz hiç.
Alabilirsin.
Kullanmıyor abi. Cengiz hiç kullanmıyor.
Kulübe şöyle, e, Livakovic, Djiku, Levent Mercan, Mert Müldür, Bartu, Szymański, e, Evren'in dediği gibi bir Szymański hamlesi de
Evet, Szymański
O da olabilir.
onu nasıl kesti?
Yani
O da prensiydi.
Amrabat, Cengiz, Nene, İrfan.
ne ne?
Ama yani şu görüntüde bu kadar sıkıntı yaşarken İrfan en olağan, en e, ilk sırada düşünülen isim.
En olan şu an.
Ya şu maçta normalde
Abi Fred ya. Arkadaş bu Fred'e ne oldu ya? Ya Fred yemin
Fred bal yapmaz arı ya.
Fred,
ediyorum ben böyle bir şey görmedim ya.
Vallahi hiçbir şey yok. Oyunda yok yani.
hatırlıyor musunuz? Ee, Serkan sen var mıydın bilmiyorum. Burada konuşmuştuk. Ee, Ömer abi sezonun ilk e, hazırlık maçlarından birinin ardından yazdı Ömer Üründül. Ee, geçen seneyi tabii e, değerlendirmiş orada. Ee, Jose Mourinho yönetiminde sıradanlaşan bir oyuncu oldu diyor.
Doğru söylemiş. Helal olsun. Ben sıradan bir oyuncu oldum.
Fred için. Yani e, Sayın Kartal yönetimindeki Fred ile bu Fred arasında kesinlikle fark.
E gol attığı gollere bak, o zaman daha fazla gol atıyordu. Daha çok ofanstaydı.
Ki bir tane
Daha çok liderlik.
Szymański de
muazzam golü var Feyenoord maçındaki golü muazzam yani.
Evet.
E, ama o, o Fred de yok. Bu arada sahaya çıkıyormuş oyuncular.
bugün de böyle bir pozisyon
Ya
Noktalayalım.
buldu.
Fenerbahçe yine kazanabilir ama hep aynı oyun tarzı.
Ya büyük ihtimal kazanacak.
Yani
Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Öyle de böyle de kazanacak.
kaybederse Mourinho gitti zaten.
Ya bu maç berabere de bitse kaybederse kovması lazım abi.
Senin işine gelir.
Benim işime gelir abi.
Ha.
Yeni bir kan lazım.
<laughs>
Benim işime gelecek şöyle böyle bir takım yok abi ya.
Ha.
Yani izlerken kahroluyor insanlar ya.
Fenerbahçe için daha iyi olur diyor.
Vallahi yeter artık ya.
Fenerbahçe için daha iyi olmaz mı?
Bence daha iyi olur.
Ha.
Yani bir şekilde bunu kazanacak.
Ama ben gitmesini istemiyorum.
Sancılı kazanacağız yine.
Kırmızı çizgim.
Senin dediğini yine eleştireceğiz değil mi?
Tabii.
Ben Mourinho'suz yapamam.
Oyunu yine eleştireceğiz ya. Bu oyun, bu tarz, bu hücum etkinsizliği bu kadar mı kötü olur ya?
Bu arada ikinci yarıya çıkarken şimdi hemen kapayacağım. Var mı bir değişiklik gördüğünüz çocuklar?
Yapmaz Mourinho ya.
Yok, görememişler.
Yanıltmadı abi. Helal olsun.
Peki, teşekkürler.
Bravo Mourinho.
Maçın sonunda tekrar karşınızdayız.
Yanıltmadı bizi.